Arkadaşlar merhaba. Ee, yeni bir sol, yol sohbetiyle birlikteyiz. Lada Samara'mla gidiyorum arkadaşlar, böyle yola çıktım. Hem sohbet edelim hem gidelim istedim. Ee, videomuzun konusu şu: Lada Samara neden ucuz? Şimdi niye Lada'yla geziyorsun abi diyeceğiniz. Hyundai yirmi gitti, öbürü de zaten bir on günü falan var gelmesine. Öbürünün, yeni Hyundai'nin. O yüzden Lada, Lada'yla geziyorum. Dacia'ya da binmiyorum. Dacia'dan tiksindim artık ben. Yemin ederim tiksindim o arabanın arızasından. O sabahları zor çalışma var ya arkadaşlar, beni yıldırdı. Hayattan bezdirdi anasını satayım. O arabaya binmek istemiyorum artık, bozulacak, yolda kalacak diye. Yolda hiç kalmadı da bozulacak diye binmek istemiyorum. O sabahları zor çalışma problemini bir türlü çözemedik arkadaşlar o araba. Tamam mı? Neyse. Videomuzun konusuna geçelim. Lada Samara neden ucuz arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü yani? Ben her hafta pazara gidiyorum değil mi? Araba pazarına gidiyorum. Fiyatlara bakıyorum arkadaşlar. Neye, neci, nasıl diye. Pazarda en ucuz arabalar her zaman Lada'lar arkadaşlar. Lada Samara. Temiz de olsa, şey de olsa. Mesela Lada Samara'nın kaportası temiz. Çürüğü olmayanına yüz otuz bin isterken Tofaş'ın, aynı model Tofaş'ın temiz, çürüğü olmayanına iki yüz bin lira istiyorlar arkadaşlar. Lada ucuz yani. Lada'nın ucuz olmasının sebebini ben size şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Bu arabanın malzeme ve işçilik kalitesinin zayıf olması bir. Gerçi Tofaş'tan ne kadar zayıftır orası tartışılır. En büyük husus ise şu: arabanın içinin dar olması arkadaşlar, tamam mı? Yakıt olarak Tofaş'tan çok çok iyi. Bununla bu konuda emin olabilirsiniz. Tofaş'tan yakıt olarak çok çok iyi. Motor performansı olarak da çok çok iyi. Böyle yola asılması, hızlanması Tofaş'tan çok çok iyi. Ama gel gelelim arabanın içi dar arkadaşlar. O yüzden aileler bu arabayı tercih etmiyorlar. Modifiye olmadığı için gençler de tercih etmiyorlar arkadaşlar Lada Samara'yı. Ve böyle olduğu için Lada Samara ucuz. İyi ki de ucuz anasını satayım. Fakir için, asgari ücretli için, dar gelirli için, emekli için alınabilecek en iyi araba Lada Samara beyler. Ben size söyleyeyim. Tofaş'tan çok çok da memnunum ben. Bak ben Tofaş'ı da çok seviyorum. Beni bilenler bilir. Elimden kaç tane Tofaş geçmiştir. Ee, sadece videolarını çektiğim üç tane Tofaş var YouTube'da. Tofaş Uğur Gökçe yazın, tonla çıkacaktır. Eski kanalda da var. Kanal hala videoları duruyor. Bu kanalda da var. Tofaş Uğur Gökçe yazın. YouTube'da tonla görürsünüz arkadaşlar benim Tofaş videolarımı. Ama Lada Samara Tofaş'a göre gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yakıt olarak, yol tutuş olarak, ondan sonra ne bileyim Arıza çıkartmama olarak Tofaş'tan çok çok iyi araba. Parçası ucuz. Bak bunun ben şeyini aldım. Gaz telini aldım arkadaşlar. Kaç para biliyor musunuz? yüz elli lira. yüz elli liraya bisikletin el, bisikletin fren teline iki yüz lira istiyor bisikletçi. Oğlanın bisikletini yaptırdım daha geçen hafta. iki yüz lira verdim bisiklet fren teline. Bunun gaz teli yüz elli lira. Anladınız mı arkadaşlar? Ucuz yani parçası. Ama gel gelelim işçilik kalitesi kötü. Lada'nın mesela şu ön göğsü, şimdi şey yok da şu ışığı açsam görünür mü acaba? Tavan lambasını şunu yaktığımı düşünürsek. Şurası çatlamamış olanını bulmak Lada'nın imkansıza yakın arkadaşlar. Lan çalışıyormuş bu arada bu. Bundan da haberim yoktu benim ha. Vallahi çalışıyormuş. Acaba kapıyı açınca da çalışıyor mu? <laughs> Hiç çalıştırmadıydım şimdiye kadar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Meğer çalışıyormuş. Bir de Tofaş'ın bagaj var ya, bunda bagaj yok. Arkadaşlar işte bagajı geniş değil. O yüzden Lada Samara piyasanın en ucuz arabası. Öyle bir yol sohbeti olsun dedim. Lada'yla videolar gelmiyor diye. İyi ki de ucuz arkadaşlar. İyi ki de tutul şey yapmıyor. Ee, piyasası düşük. Vallahi billahi bak var ya. Ben zaten şu an Lada Samara'ya biniyorum arkadaşlar. Ha, görüyorsunuz araba Lada Samara. Yani alt gelir grubundaki kişilerin böyle ayağımı yerden kessin, beni A noktasından B noktasına sorunsuz götürsün, en sorunsuz, en ucuz, en ekonomik şekilde. Ayrıca yürütme maliyeti ucuz olsun. Yani bozulduğu zaman bu şu. Arıza yaptığı zaman tamire götürdüğümde tamiri kolay olsun. Ondan sonra parçası ucuz olsun, bulunabilsin. Bir nevi ikinci el piyasası da olsun diyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Lada Samara. Tofaş'tan da üstün. Zaten Broadway ile kıyaslamıyorum. Broadway iki yüz bin liranın altına Broadway yok piyasada. Bu arabayı Broadway ile kıyaslayacak olursanız performansta Broadway'i yer bu araba. Yakıtta da Broadway'i yer. Broadway'in nesi var biliyorsunuz mu? Broadway'i de kullandım ben. Bir iç malzemesi güzel. Şu kapı içlerinde falan böyle kadife var onun. Broadway'in. Ön cam otomatiği var. Motoru biraz daha sessiz çalışıyor. Onun dışında Broadway'den bir aşağı yanı yok. Ama hemen hemen Broadway bunun iki katı fiyatta arkadaşlar. Valla fiyat performans açısından kıyasladığınız zaman Lada Samara bence listede en üstte arkadaşlar. Yani buna şey yapmaya gerek yok. Yalana gerek yok şimdi. Araba ortada.
Ee, ayrıca bunun kendine has özellikleri de var. Nasıl desem, şu ekon ibresi mesela. Şurada bak, ayağım gazdan çekeyim düşer. Basayım gene şey yapar. Ekon ibresi derler buna. İşte cut off, yakıtı kesme, yokuş aşağı giderken arabayı kompresöre bindirdiğinizde ayağınızı gazdan çekip motorun kendisi şey gittiğinde yakıtı sıfıra indirir. Cut off derler buna. Cut off diye yazılır. Ne Tofaş'ta var ne Broadway'de var. Sadece Lada Samara'da var o grupta. Öyle de bir teknolojisi var arkadaşlar bu arabanın. Yakıtı kesiyor yani. O bu bu teknolojiyi Lada, bak bu araba doksan üç model. Korna çaldık la. doksan üç yılında yapmışken adam. Ee, diğer arabalar bu özelliğe çoğu marka iki bin beşten sonra geçtiler. iki binden sonra geçtiler. Onu da bilin. Ee, başka ne anlatabilirim? Lada Samara niye ucuz diye. Ya ucuz olmasının sebebi yüzde doksan ihtimal söylüyorum işte. yüzde doksan ihtimal, yani yüzde doksan sebebi şu, ihtimal değil. İçinin dar olması arkadaşlar. Bu arabanın içi dar olduğu için ailelere pek gitmiyor. Biraz işte şeyi yok. Malzeme kalitesi yok dediğim gibi. Onun dışında da bir şey yok. Parçası ucuz, yedek parçası bol. Ondan sonra sorunlu bir motoru yok. Öyle iki devrede zırt pırt bozulan bir motor yok. Ha şu var. Lada'nın bu doksan yediden sonra enjeksiyonları geliyor arkadaşlar. Bak enjeksiyonlu motorlar var. Özellikle iki binden sonrakilerde E Q sistemi var. Motor kontrol ünitesi. Sensör var onlarda. Ruslar elektronikten anlamıyorlar beyler. Yapacak bir şey yok. Adamlar elektroniği beceremiyorlar. Ee, elektroniği beceremedikleri için de o arabalar sürekli elektrik arızası veriyor. Enjeksiyonlu, E Q'lu olan Lada Samara'lar sürekli enje-, sel-, e, sensör hatası veriyor. Ama karbüratörlü olanlarda hiçbir sorun yok. Bir anımı anlatayım size. Bundan sekiz on yıl önce bir iki bin bir Lada Samara aldıydım. Vişne çürüğü. Arabayı pazara satmaya götürdüm, otopazarına. Neyse orada duruyor ama ha-, Hacı dayının bir tanesi geldi. Ben dedi bunu alacağım. Al abi dedim. Ondan sonra alacağım dedi, şey yaptıracağım. En-, enjektör, enjeksiyonlu sistemden karbüratörlü sisteme çevireceğim arabayı dedi. Abi dedim araba burada. Sen bilirsin, ne yapmak istiyorsan yap dedim. Öyle. Ya biz Ladacıyız ha. Şu da var. Yol tutuşu olarak. Broadway'i de Tofaş'ı da cebine koyar gezdirir Lada Samara yol tutuşu olarak. Arkadaşlar. <coughs> Ama ona rağmen ucuz işte dediğim gibi. Ya bizim insanımız Lada Samara'nın tasarımını da sevmedi. Ben hatırlıyorum annem, ben küçücük çocuktum yani bu arabanın sıfır satıldığı dönemlerde babam söylüyordu evde alalım mı diye. Annem şey derdi mesela, böceğe benziyor. Tasarımı da kötü beyler. Tasarımı da çok sevilmiyor.
Ya bunlar birleşince işte tasarımının kötülüğü, ondan sonra içinin dar olması, malzeme, işçilik ve malzeme, şu içeride kullanılan işçilik ve malzeme kalitesinin kötü olması bu arabanın <coughs> ucuz olmasına neden oluyor. Evet, hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir Lada Samara ile yol sohbetinde inşallah buluşuruz. Kendinize iyi bakın.